Merhaba sevgili takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından karın dolmasının tarifi. Yeni ve güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Sakatat severler buradaysa bu şahane tarifin yapımına geçelim. Temizlenmiş bir takım karınla hazırlıyorum. Önce ikiye katlayalım. Ardından bir bıçak yardımıyla avuç içi büyüklüğünde keselim. Hepsini aynı büyüklükte kesmeye dikkat edelim. Ben sadece karın doldurdum. Siz dilerseniz mumbar da doldurabilirsiniz. Ayrıca mumbar dolmasının tarifi kanalımda mevcut. Linkini açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmından linkine ulaşabilirsiniz. Daha rahat dikmek için kenarlarında fazlalıkları keselim. Düzgün kesmek için yanlarda çıkarttığımız fazlalıkları kuşbaşı olacak şekilde doğrayalım. Kuşbaşı doğradıktan sonra bir kenara alalım. Yemeği pişirirken en son düdüklü tencerenin içerisine ekleyeceğiz. İç harcı için iki su bardağı yıkanmış pirinç, yemeklik doğranmış bir adet kuru soğan, dört diş sarımsak, minik minik doğranmış bir adet domates, elli gram kadar kuyruk yağı, bir tutam maydanoz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ekleyelim. Baharat olarak birer çay kaşığı kuru nane, kekik, kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Baharatları ilave ettikten sonra iç harcımızı elimizle güzelce karıştıralım. İç harcını hazırladıktan sonra dolmaların yapımına geçelim. Uygun bir iğneye ip geçirelim ve kesip hazırladığımız karın dolmanın iki yanını dikelim. Ağız kısmını iç harcını ekledikten sonra dikelim. Dolmanın içerisine bir yemek kaşığı iç harçtan ekleyelim ve ağız kısmını dikelim. İç harcını çok fazla eklemiyoruz. Aksi takdirde içiniz diri kalır. Kestiğimiz dolmalara bir yemek kaşığı yeterli gelecektir.
Daha sonra fazla ipi bir makas yardımıyla keselim. Diğer dolmaları da aynı şekilde hazırlayalım. İşlem çok basit. İkiye katladığımız dolmaları önce iki yanını dikelim. Ağız kısmı açık kalacak şekilde dikelim. Ardından bir yemek kaşığı iç harçtan ekleyip ağız kısmını dikelim. Bütün dolmaları bu şekilde hazırlayalım. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Elimden geldiğince sorularınıza ve yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Yorum ve önerileriniz için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Küçük bir not eklemek istiyorum. Malzeme listesini videonun altında açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmından malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Bütün dolmaları bitirdikten sonra bir çatal yardımıyla birkaç yerinden çatallayalım. Çatallayarak iç harcın daha rahat pişmesine yardımcı oluyoruz. Hepsini aynı şekilde hazırlayalım. Havanın içerisine yedi sekiz diş sarımsak ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyip sarımsağı ezelim. Önce kuşbaşı doğradığımız parçaları ekleyelim. Havanda ezdiğimiz sarımsakları ilave edelim. Daha sonra doldurduğumuz dolmaları ekleyelim. Dolmaların tamamını ekledikten sonra üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyelim. Kapağını kapatıp ocağa gönderelim. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte seksen beş dakika pişirelim. Benim düdüklü tencerem tam olarak seksen beş dakikada pişirdi. Sizler düdüklü tencerenizin huyunu suyunu biliyorsunuzdur, ona göre pişirirsiniz. altmış dakika pişirdikten sonra altını kapatın. Havası çıktıktan sonra bir kontrol edin. Pişmemişse tekrar kapağını kapatıp pişirebilirsiniz.
Düdüklü tencerenin havası çıktıktan sonra uygun bir tencereye aktaralım. Ardından tabaklara ekleyip limon, kimyon eşliğinde servis edelim. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.